Kahramanmaraş'ımızda ilk, Türkiye'de bir belediye tarafından da ilk organize edilen bir programımızı, bir turizm destek programımızı sizlerle paylaşmak için toplanmış bulunuyoruz. Malumunuz biliyorsunuz, Dulkadiroğlu Belediyesi kurulduğu günden bu yana en önemli gündem maddelerimizden bir tanesi her zaman turizm olmuştur. Dulkadiroğlu'nun turizm potansiyeli, bunu geliştirme, tanıtımını yapma, turizmden faydalanma, böyle bir altyapı Dulkadiroğlu'nda var. Böyle bir potansiyel Dulkadiroğlu'nda var. Bunu her yerde her zaman sizlerle paylaştık. Ve Dulkadiroğlu'muzda bir turizm potansiyeli şu anda oluştu. Gerek bizim yapmış olduğumuz yatırımlar, restorasyonlar, gerekse Büyükşehir Belediye'mizin yapmış olduğu restorasyonlar neticesinde Dulkadiroğlu bir turizm merkezi, gezilecek, görülecek, hafta sonları bir gidip gelinecek bir bölge haline şu anda geldi. İşte bunların <clears throat> altyapıları hepinizin bildiği kayak merkezimiz. Şu anda ilçemizin en önemli turizm merkezlerinden bir tanesi kayak merkezimiz. Altyapı ile ilgili de sorunları çok şükür çözüldü. Az bir kısmı kaldı. Futbol sahası gibi bir yol yapıldı. İşte kayak merkezi bölgesinde geçenlerde sizlerle tanıtımını yaptığımız ve inşaatı hızla ilerleyen 15 günden bu yana da az önce arkadaşlarla paylaştım. Şekli şemali değişti. Bungalov evlerimiz meydana çıktı. A tipi mesire alanımız yol güzergahında. Hemen Yeşiltepe mahallemizin üst kısmındaki doğal yaşam parkımız, B tipi dediğimiz içinde konaklama olmayan mesire alanımız, İşte turizm yolumuz, kapalı çarşı restorasyonları, Demirci Çarşısı'nın restorasyonları, yeni konak restorasyonları, gerek bizim yaptığımız gerekse Büyükşehir'in yapmış olduğu konak ve müze organizasyonları neticesinde Maraş'ımıza bir yabancı misafirimiz geldiğinde sabahtan akşama kadar Belki zamanımız artık yetmeyebilir. Yani bir günde bu kadar yeri gezemeyebilirler. Böyle bir altyapı oluştu. <clears throat> Şimdi bu altyapı neticesinde de hepinizin malumu şehrimizde artık tur otobüslerini de hepiniz görüyorsunuz. Bununla ilgili de bu otobüslerin park edeceği yerlerle ilgili de çalışmalar yapıldı ve oralarda bu otobüsleri görmekteyiz ve profesyonel bir şekilde gezi organizasyonlarında artık Kahramanmaraş var, artık Dulkadiroğlu var, artık bizim Kapalı Çarşı mevkii, eski Kahramanmaraş'ımızın bulunduğu alan bu bölgeye gelen tur operatörlerinin en önemli uğrak yerlerinden bir haline geldi. Buraya kadar sorun yok. Fakat bizim bu konak restorasyonları ve bu altyapı çalışmaları neticesinde profesyonel olarak buraya gelenlerle ilgili sorun yok. Bunların başlarında rehberleri var, gezecekleri yerleri biliyorlar vesaire. Ama bunun dışında hafta sonu bir Maraş'a gidelim. Bir kayak merkezine çıkalım. Profesyonel olarak değil, ailesiyle birlikte arabasına bindi, geldi. Bu insan nereye gideceğini, nasıl gideceğini, nereden gideceğini bilmiyor. İşte bizim ismini Gez Ede diye basitleştirdiğimiz Kahramanmaraş'taki geziyi ve Maraş'ımızın yiğit insanlarının sembolü olan Ede kelimesini bir araya getirerek Gez Ede adı altında bir sistem oluşturduk. Ve biz bu sistemi yaklaşık 2-2,5 aydır deneme olarak devam ettirmekteydik. Çeşitli aksaklıklarını giderecek şekilde, içini dolduracak şekilde çalışmalar yapıyorduk. Fakat tam teşekküllü bir şekilde artık Gez Ede sistemimiz faaliyette. Bu uygulama Android ve iOS tabanlı telefonların tamamı bunu indirebiliyor. Bu programda vatandaşın ismini duyduğu fakat nasıl gideceğini bilmediği ya da hiç bilmediği bu sisteme girdiğinde bu sistemin içerisindeki gezilecek şu anda 57 tane noktamız var. Bunu 157 belki 257 olacak. Bunu daha geliştireceğiz. Şu anda 57 tane nokta bu sistemin içerisinde var. Yani Mutfak Müzesi'nin ismini duydu fakat nasıl gideceğini bilmiyor. Bu sistemin içerisinde Mutfak Müzesi'ne nasıl gideceği, Mutfak Müzesi'nin yazılı olarak tanıtımı sistemin içerisinde, sözlü olarak tanıtımı ve görüntülü olarak tanıtımı da var. Ve yol güzergahını da anında çizerek hiçbir yerden yardım almadan o sistemle o mutfak müzesini, Ulu Camii'yi, Kapalı Çarşı'yı, Demirciler Çarşısı'nı, Kayak Merkezi'ni, işte Acemli Camii'ni mesela 12 Şubat bölgesinde de bazı yerleri sistemimize aldık. Tamamını, Maraş'ımızın tamamını inşallah bu sistemin içerisine dahil edeceğiz. Sadece Kahramanmaraş'ımızdaki, Dulkadiroğlu ilçemizdeki yerler değil, 12 Şubat'ımızdaki de merkez olarak tabir ediyorum. Zamanla bunu diğer ilçelerdeki, Elbistan'daki, Afşin'deki, Göksun'daki gezilecek yerleri de bu GezEde sistemin içerisine dahil ederek Kahramanmaraş il sınırlarımıza geldiklerinde bu sisteme girme imkanlarını inşallah bulacaklar. Ayrıca bunu daha da geliştiriyoruz. Maraş'a girdiklerinde ilk defa Maraş'a gelen bir kişinin telefonuna bu sistem anında girecek ve teklif getirilecek, bu sistemle bir davet mesajı gidecek misafirlerimize. Kabul ettiklerinde de tüm Maraş'ta gezip görebileceği yerlerle ilgili bu sistem onları inşallah yönlendirecek. Bunun içerisinde çeşitli rotalar da oluşturduk. İşte arkadaşlarımız yazmış. Tematik rotalar, kurtuluş rotası, savaş müzeleri, piknik ve mesire alanları. Mesela piknik mesire alanı dediği zaman piknik mesire alanları gidecek. Lokantalar. Mesela bizim yerel kültürümüzde olan yemekler. Paçayı yazacak, paçanın hangi mekanlarda paça içilebileceğini de bu sistemin içerisinde inşallah görebilecek. Yani komple bir turizm altyapısı, bir gezme, görme altyapısı. İşte o profesyonel rehberlik sistemini biz bu sistemle doğal olarak ailesiyle birlikte herhangi bir rehberlik hizmeti almadan tesadüfen de gelmiş olabilir. Gelen vatandaşlarımıza ya da misafirlerimize bu hizmeti arkadaşlar sunmak istedik. Şimdi bu sistemle birlikte bizim daha altyapısını oluşturduğumuz 3 tane sistemimiz var arkadaşlar. Mobil Dulkadiroğlu'nu yakında inşallah sizlere tanıtacağız. Çek gönder sistemimiz var. Herhangi bir yerdeki sorun problemi çekip fen işlerimize gönderdiğinde otomatikmen oranın tanımlanması ve en sonunda bu GezEde, yani 3 tane sosyal medya aracılığıyla vatandaşlarımıza hizmet verecek 3 tane de sistemimiz bu Dulkadiroğlu Belediyesi olarak inşallah oluşuyor. Bu sistem ücretsiz olarak Türkiye'de bunu ilk uygulayan belediyeyiz. Türkiye'de bunu uygulayan belediye yok. Fakat İstanbul'da ücretli olarak ticari bir şekilde uygulanan bir sistem var. Ücretli. Fakat bir kamu kuruluşu belediye aracılığıyla ücretsiz olarak ilk uygulama Kahramanmaraş'ta ve bizde Dulkadiroğlu'nda inşallah.